Ve TürkSat'la beraber Avrupa'dan Asya'ya uzanan geniş bir coğrafyadaki uydular üzerinden yaptığımız çalışma şimdi Afrika'da. Afrika'da ses, veri, internet, T V ve radyo yayıncılık hizmetleri sağlayarak karasal altyapının olmadığı bölgelerde müşterilerin ihtiyaçlarına yönelik esnek çözümler sunuyoruz. Ben Doktor Yavuz Selim Silay, büyük bir heyecan içerisinde potansiyelinizin kilidini açmak için sizleri bu numaraları aramaya davet ediyorum. Çok teşekkürler, sağ olun.